Heh. Son zamanlarda bir yoğunlaştı zaten değil mi?
Ferruh,
İzninizle bayanlar. Merhabalar. Afiyet olsun. Ya ne oluyor Burak? Nedir bu gizlilik? Yoksa Esen'le mi ilgili? Hapisten mi kaçmış? Ne, firar mı etmiş? Ne olmuş?
benim için birini araştırmanı istiyorum.
Kimi?
Demir Erendil.
Ay. Ya bütün bu gizlilik o yüzden miydi? Ödümü koparttın ya.
Bana onunla ilgili her şeyi bul Ferruh. Nerede yaşamış, arkadaşları kim, son işinden neden çıkmış, Türkiye'ye niye dönmüş? Onun hakkındaki her şeyi öğrenmek istiyorum.
Ee, kendisine sormayı denedin mi hiç? Ya Burak, şirketi zaten ayırdın. Ya güçlü olan tarafı da sen aldın. Demir Bey'in elinde müşteri bile kalmadı. Yapı tarafı yakında batar. Demir Bey de tarih olur. Ya niye uğraşıyorsun hala bunlarla?
Her şeyi geri alacağım demiştim. Tek tek.
Ha. Selin yüzünden bütün bunlar değil mi?
Sen şu herif hakkında bilgi topla. Nedenini ve niçini bana bırak.
Biraz zaman alır yalnız.
Sen bu işlere bakan tipleri daha önce kullandın. En iyilerini tut. Ne kadar gerekiyorsa da harca. Seceresini döksünler.
Artemim'deki bütün projeler bunlar Demir Bey. Devam eden işler Burak Beylerin tarafında kaldığı için maalesef elimizde müşteri yok.
Yıldırım Bey otel işlerini geri çekmeseydi yapı tarafının da müşterisi olacaktı ama maalesef ki o süreç iyi yönetilemedi.
Yeni müşteri bulmakta hiçbir zaman sorun yaşamadım Ayda. Merak etme, çözeriz.
Nasıl çözersiniz ben merak ettim. Hayır, piyasada yaprak kımıldamıyor da herkes parasını elinde tutma derdinde.
Sonunda benden bir şeyler öğrenmek istiyorsun demek. Ne güzel. Ama şirketler ayrıldı Burak. Bunlar Artemim yapının şirket sırları artık.
Yıllardır yurt dışında olmasaydın belki buralarda birkaç tane bağlantın olurdu ama öyle bir şey de yok. Pat diye gelip Artem'in hisselerini satın aldın. Sahi Demir, senin amacın neydi?
Bunu sonra konuşuruz, olur mu? Şu anda toplantı halindeyiz. İzin verir misin?
Uu. Pardon ya, ben fark etmedim.
Demir Bey, iyi misiniz?
Şirketin durumunu biliyorsun Ayda. Artemim yapıyı ayakta tutacaksak sana güvenebilmeliyim. Güvenebilir miyim Ayda?
Ben şimdi size ne desem boş. Ama en azından işime ne kadar sadık olduğumu biliyorsunuz.
Tamam. O zaman işimize bakalım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.